Arkadaşlar merhaba, Çınar Oto Aksa Çene Elektronik. Aracımız Fiat Egea 9 inç Avgo multimedya montajı yapılmıştır. Ürünümüz 432 işlemciye sahip. Ürünümüzde Google Play Store, YouTube tüm programlar yüklü. İstediğiniz zaman da Play Store'dan istediğiniz programları indirebilirsiniz. Ürünümüzün dokunmatik hassasiyeti yüksek. Direksiyon kumandamız aktif. Kapılarımız aktif. Geri görüş kameramız. Müzikleri istediğiniz zaman flash belleğe de yükleyebilirsiniz.
Her faydasız kararla hep zevki sefa ağlatır. Diken ve gül çok ağlamış bu dünya bahçesinde dağlanır bu gözler. Barış yalan, savaşsa gerçek, savaşma gelsek. Anlaşmış herkes, dayanmış hançer, kafanda mavzer, önünde.
Sipariş ve montaj için iletişime geçebilirsiniz.